Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün Sevgililer Günü için kurabiye tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerine geçiyorum. Malzemeleri iki yüz elli gram margarin, tereyağı da olur, bir paket vanilya, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir su bardağı pudra şekeri ve altı su bardağı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası. Öncelikle margarinimizi yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Ardından bir su bardağı pudra şekerimizi de ilave ediyoruz ve mikserimizle yoğuruyoruz. Daha sonra yumurtamızı da ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. iki çorba kaşığı nişastamızı da ilave ediyoruz. Ve tekrardan yoğuruyoruz. Vanilyamızı da ilave ediyoruz. Ve unumuzu eleyerekten ilave ediyoruz.
Arkadaşlar ben elimle yoğurdum ve daha sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Yoğurmuş olduğum kurabiye hamurumu streçliyorum. Ve dolabımda yaklaşık iki saat dinlendireceğim. Buzdolabıma götürüyorum. Arkadaşlar hamurumu iki saat dinlendirdim. Ve yapmış olduğum kurabiye hamurumu yağlı kağıdın üzerinde bir merdane yardımıyla açıyorum. Ve açmış olduğum hamurumu kalıplarımla kesiyorum. Ve açmış olduğum hamurumu kalıbımla kesiyorum.
Kesmiş olduğum kurabiyelerimi bir spatula yardımıyla tepsime alıyorum. Ben bir tepsimi bitirdim. İkinci tepsime de aynısını uyguluyorum.
Daha sonra hamurlarımın bir kısmını renklendireceğim. Arkadaşlar, benim böyle kırmızı toz gıda boyam var. Ee, yarım çay kaşığı gıda boyasından üzerine koyuyorum ve tekrardan hamurumu yoğuruyorum. Ve renklendirmiş olduğum hamurumu da aynı kalıplarla keseceğim. Arkadaşlar, ben kurabiyelerimi bitirdim. Benim kurabiyelerim iki tepsi oldu. Ve daha önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş beş derecedeki fırınımda yirmi dakika pişireceğim.
Kurabiyelerimizin süsleme kısmını hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben böyle yarım paket beyaz çikolatam var. Bir paket bihter çikolatam var. Çikolatalarımı bir kaba alıyorum ve onları benmari usulü eriteceğim. Çikolatalarımı böyle kırıyorum. Daha kolay erisinler diye. Çikolatalarımı erittim. Arkadaşlar ben burada beyaz çikolatamın içerisine biraz kırmızı gıda boyası koyuyorum. Arkadaşlar ben gıda boyası koyunca beyaz çikolatam tam rengi almadığı için biraz süt ilave ettim. O zaman rengini tam güzel aldı. Ve yapmış olduğum çikolatalarımı buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve biraz buzdolabında dinlendiriyorum. Arkadaşlar kurabiyelerim pişti bu arada. Ve yapmış olduğumuz kurabiyelerimizin üzerini süslüyorum. Kurabiyelerim pişti. Herhangi bir çatlama olmadı. Arkadaşlar benim böyle pasta süsü aparatlarım var. Ve şimdi kurabiyelerimi bunlarla süsleyeceğim. Kurabiyelerimin üzerine koyuyorum. Ve daha önceden hazırlamış olduğum çikolatamı boşluk olan yerlere sıkıyorum.
Ve bir bıçak yardımıyla çikolataları sürüyorum. Daha önceden eritmiş olduğum bihter çikolatamla kurabiyelerime şekil veriyorum. Arkadaşlar, ben kurabiyelerimi bitirdim ve görüyorsunuz çok güzeller. Görünümü açısından çok güzeller. Ve sizin için test ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Üzerindeki çikolatalar da dondu.
Şekli de çok güzel gözüküyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Ve sizin için test ediyorum. Tadı da inanın çok güzel. Kıyır kıyır hepinize tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.